Herkese selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde artık belli araçları anlatmayı ya da kullanmayı bırakıp size hani sıfırdan böyle aklımıza gelen ya da gördüğüm şeyleri tasarlama hakkında böyle ufak ufak fikirler olsun ya da eliniz alışsın, gözünüz alışsın diye böyle artık tasarımlar yapmaya başlayacağız. Bu ders için ben hani Flash logosunu tercih ettim. Daha önce filmin dizisini ya da animasyonlarını muhakkak izlemişsinizdir ya da bir yerlerde bir şekilde görmüşsünüzdür. Şimdi bu arkadaşın tasarımını yapacağız. Dış çemberi önemli değil. Bunu yapması gerçekten kolay ama burada bize problem çıkartacak kısım şuradaki eğik kısım. Şimdi bunu yapabilmemizin birden fazla yolu var aslında. Şöyle kafanızı sola doğru eğip buradaki şekle baktığınız zaman aslında bu bir kum saatine benziyor. Bunu böyle bir değerlendirebilirsiniz. Sonra da yamultabilirsiniz. Bu bir seçenek. Bir diğeri de bunun yarısını tasarlayıp sonraki alt taraftaki kısmını da aynalama tekniğiyle çoğaltabiliriz. Bu da ikinci seçeneğimiz. Ben ikinci seçeneği kullanacağım. Çünkü ilk seçeneği yaparsak eğer çok simetrik olmasından kaynaklı olarak buradaki gibi uzun uçlar elde edemeyiz. Ama bunu da denemek isterseniz deneyin. Önce ben bir yarısını tasarlayacağım. Yarısından sonra çoğaltıp aynalama tekniğiyle alt tarafını da yapmış olacağım. Şimdi buradan başlayalım. Hemen yeni tasarım oluştur dedim. Bu ekran internet hızınızla alakalı işte uzun ya da kısa sürebilir açılması. Bunu yapmak için bir adet kutu ve bir adet de çatı kullanacağım arkadaşlar. Kutunuzun çok uzun olmamasına dikkat edin. Böyle birazcık tombul bir kutu yapalım. Çünkü bunlar çok kalın. İnce bir kutudan yaparsak eğer çok ince oluyor şurası. Hoş olmuyor. Şöyle bir kutu olabilir. Kaça kaç yapmışım? altmış dörde. Bunu altmış beş yapayım. yetmiş altıymış. Bunu da seksen yapayım bari. Tamam. Ya da uzun olmasın. Bunu da altmış beşe şöyle yetmiş. Yok seksen, seksen kalsın. Böyle yaptım. Şimdi bunu incelteceğim. Çok kalın olmasına gerek yok. beş yapabilirsiniz. Sonra buradaki şurayı kapatalım. Çatımı öncelikle dikmem lazım. Şöyle yandan bakıyorum. Yay işaretine basılı tuttum ve diktim. Sonra bakın bir de aşağıdan çevireceğim. Şuradan. Evet, buna da bastım. Bakın bunu da yüz otuz beş derece yaptım ama bunun bana tam ters olan şekli lazım. Çünkü buradaki kesik buraya doğru gelmeli ki ortadan biraz ayırmalı ki yani şurası için. E, ters kısmına ihtiyacım var. Bunun için de şöyle e, dilersem şeklimi seçip hizalamayla böyle çevirebilirim. Dilersem de şöyle yapabilirdim. Şeklimi seçip aynaya basıp ortadaki ok işaretine de basabilirdim. İkisi de aynı şey yapıyor. Şimdi bunu şöyle birazcık büyüteceğiz.
Bakın üst tarafa doğru hizalayacağım arkadaşlar. Evet, biraz da şöyle aşağı doğru çekelim. Bunu birazcık daha genişletelim. Tamam. Evet, şimdi şöyle yapalım. İki şeklimi aynı anda seçtim. Hizalama butonuna basıyorum. Sonra bakın hem ortada hizala dedim. Özür dilerim. En sağda hizala ve en üstte hizala dedim. Yani şu köşeye tam denk gelsin istedim. Çünkü orayı keseceğim. Şöyle görüldüğü üzere. Aşağı birazcık daha uzatabilirim. Evet, oldu. Şimdi bunu da şöyle delik yapalım. Şimdi bu delikten bir tane daha çoğaltabilirim. İstersem ikinci adımı sonra da yapabilirim. Biz böyle tane tane gidelim. Delik yaptıktan sonra şekillerimi seçtim. Gruplandıra bastım. Bakın şöyle bir görüntü çıktı. Şuradaki kesiğe benzer bir kesik yapmaya çalıştık. Şimdi geleceğiz diğer tarafına. Diğer tarafını yapmak için istersem gene çatı, istersem de kutu kullanabilirim. Ben kutu tercih edeceğim. Delik yaptım. Şöyle birazcık şöyle büyütelim. Evet, son olarak da aşağıdaki yaydan şöyle çevirdim arkadaşlar. Çok çevirmeden. Şuradaki kısım sivri olmalı. Ona göre bir açılandırma yapmalıyız. Çok ince olursa çok güzel olmuyor demiştim hatırlarsanız. Evet, şimdi şu üst tarafı baz alacağım. Evet, bakın şöyle gördüğünüz üzere çok kayıyor. İstediğim yerden fazla kayıyor. Bunu hassaslaştırmak için kaymasını. Bakın şurada ızgaraya tuttur kısmı var. Buna tıklayıp sıfır nokta bir milimetre dersem artık seçtiğim şekil daha hassas kayacak ya da daha az kayacak. Şöyle bakın iyice yakınlaştırdım. Buraya böyle tam bir üçgen olsun istedim. Evet, şu an çok muazzam bir ayarlama oldu arkadaşlar. Şöyle bakalım. Güzel. Şimdi bu iki arkadaşı da seçtim ve gruplandır dedim. Bakın kesiğimi yaptım. Şimdi şurası gördüğünüzde sivri olmadı. Ee, bu sivriliği birazdan alt kısmını yaptığımız zaman, e, yapacağımız için, e, özellikle uğraşmıyorum. Şimdi bu şekilden bir tane daha ço- çoğaltacağım. Bakın buradan çoğaltma tuşuna bir kere bastım. Şeklime basılı tutup sürükledim. Şimdi bu bunun altına ters bir şekilde gelmeli. Bunun için şöyle yayı kullanabilirsiniz ama şöyle özür dilerim. Çok yaptım ben. Evet, yüz seksen derece yaptığımız zaman bizim işimiz çözülüyor. Şöyle yapalım. Biraz yakınlaştıralım. <clears throat> Aynı hizada olmaları önemli. Gene seçtim ikisini. Hizalama düğmesine bastım. Şöyle uzaklaşalım. Ortada hizalı diyecektim ama zaten yapmışım. Şimdi bu arkadaşı şöyle yukarıya doğru kaydırmalıyım. Şunu tekrar bir milimetre yapayım ki kolay kaydırma yapabileyim.
Evet, şimdi arkadaşlar buradaki şu gördüğünüz oluşan küçük üçgenleri birazdan sileceğiz. Ee, buradaki alan da benim flash kısmım olacak. Şimdi iki rengi aynı anda seçiyorum. İki şekli. Rengini sarı yapıp yukarıdan gruplandıra bastım. Evet, bakın şuralar benim için fazla çıkıntılar oldu. Şimdi buraları düzelteceğiz. Şuradan bir tane delik kutu aldım. Bunu şöyle biraz çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya koydum. Şöyle büyütelim birazcık daha. Evet. Şuradan şöyle hassaslığını, üçgen olan kısmını ayarlayabiliriz. Yine buradan küçültüyorum. Bak sıfır bir çünkü milimetrik kaydırmak istiyorum. Bakın buradan gölgeden anlayabilirsiniz. Şu an iyi gibi ama buradan da bir kesim yapıyor. O yüzden bu arkadaş şöyle biraz daha dışa doğru yaparsak eğer en azından yaptığımız kesik belli olmayacaktır. Evet. Şöyle bakalım. Güzel gibi. Bakın biraz yamuk kesiyoruz ama olsun. Seçtim. Gruplandır dedim. Bakın burayı kesmeyi başardım. Evet. Çok da kötü olmadı. Fena değil. Sonra burayı tekrar büyüttüm. Bu arada bu çekimlere başlamadan önce ben hani bunları denemiyorum. Hani sizle birlikte ilk kez yapıyorum. Hani tabii ki de ufak hatalar olacak. Ee, birebir aynısını benzemesini beklemiyoruz. Sadece hayal gücümüzü genişletmek adına böyle bir şey yapıyoruz. Şöyle bakın büyütüyorum. Şurayı kesmek için. Evet, buraya da böyle bir bakalım. Kesiğimiz güzel oluyor mu? Şurası tam olmadı. O yüzden biraz daha çevireceğim arkadaşlar. Evet, şöyle kaydıralım. Evet. Burayı da yaptık. Bakın şey kutumu çevirdim. Yine şekillerimi seçtim. Gruplandır düğmesine bastım. Bakın orayı da kesmiş olduk. Evet, sonra karşıma şöyle bir görüntü çıktı. Orta kısmını sanki yaptık. Evet. Burada tasarımımız nasıldı? Etrafında çember vardı. Buradaki çemberi sağ taraftaki temel şekillerden tüpü kullanarak yapabiliriz. Şimdi tüpü birazcık büyütelim. Bakın çevresi çok kalın oldu. Bir de şu logonun şuradaki kısımları dışarıda kalacak arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Ee, o yüzden öncelikle tüpün boyu aynı olsun. Şimdi bir tarafı yüz otuz altı olmuş, bir tarafı yüz yirmi dokuz. Şöyle yüz otuza yüz otuz yapabiliriz. Tam bir yuvarlak olsun yani.
Evet. Sonra rengini de buradan geldim sarı yaptım. Buradaki duvar kalınlığı, yani şuradaki kalınlığı azaltmamız lazım. Ve tıklayıp bir yapıyorum. Evet, bir güzel oldu. İki şekli aynı anda seçtim. Hizalama butonuna bastım. Ortada hizala, aşağıda yukarıda hizala. Oldu. Tekrar tıkladım. Şöyle aşağı doğru kaydırdım arkadaşlar. Daha önce flash logosunun yüksekliği beşti. Bunu da üç yaptım. Bakın şöyle bakarsanız, şöyle gruplandırırsak, evet, benzer bir tasarım ortaya çıkartmış olduk. Hani birebir aynısı mı? Hayır değil ama en azından kendimiz bunu bu şekilde tasarlayabileceğini öğrendik. Daha böyle hassas, daha böyle ince ince uğraşırsanız, e, sonucu kesinlikle daha güzel olacaktır. Hani ben hem video çok uzamasın diye, e, hem de, e, zamandan tasarruf edelim diye böyle bir yol izlemek zorunda kaldım ama sizler böyle daha ince ince milimetrik uğraşırsanız boyutlarda ya da birden fazla boyut denerseniz kesinlikle daha iyi sonuçlar elde edersiniz ama şu hali bile bence oldukça benzer oldu. Hatta altına bakın, şuralarda hep kırmızılar var. Bir de kırmızı renk atabiliriz. O da silindir kullanabilirim. Şöyle büyütelim silindirimizi. Diğeri yüz otuz yüz otuzdu. Şimdi bakın bunu şöyle koydum. Rengini hemen kırmızı yaptım. İki şekli aynı anda seçtim. Buradan hizalaya bastım. Ortala, ortala. Tekrar şöyle gruplandırırsam eğer, rengi katıydı. Çok renkli dersem, evet, böyle o kırmızılara da aslında benzedi. Fena değil. Güzel oldu arkadaşlar. Tasarımımızın adını da flash logosu dersem bu tasarımı da böylece bitirmiş oldum. Şimdi ne demiştik? Tasarımlarımız otomatik olarak kayıt oluyor. Ee, bunu da dashboard'a döndüğümüz zaman görebiliyoruz. Herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Buradan Tinkercad logosuna bir kere bastım. Bakın çalışmanız kaydediliyor dedi. Daha önce de hep şurada demişti. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Bir süre bekledikten sonra bir önceki ekrana atacak bizi. Bu ekranda da yaptığımız değişiklikleri görebileceğiz ya da tasarımımızı göreceğiz. Buradaki olay Tinkercad'in e, yavaşlığından ya da yoğunluğundan <clears throat> internet hızımızla alakalı olarak bir önceki ekrana dönüşümüz biraz uzun sürebilir. Evet, flash logo tasarımımızı da bu şekilde bitirmiş olduk. Dediğim gibi bizim yapacağımız tasarımlar hani yüzde yüz orijinaliyle aynı olamaz. Farklı bir uygulama, yani önce iki boyutlu çizip sonra üç boyutlu çizmiş olsaydık eğer birebir aynısını yapabilirdik. Ama bu Tinkercad uygulamasıyla direkt bunu yapmak birazcık zor arkadaşlar. Ee, o yüzden böyle ufak hatalar olabilir. Sizler de morallerinizi bozmayın. Hani birebir aynısını yapacağız diye bir kaydı yok. Neticede bunu e, sizler kendiniz tasarlamış oluyorsunuz. Başka birinin tasarımını kullanmış olmuyorsunuz. Evet, buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, sonraki derslerimize görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.